%90 partiye oy vereceğim.
Zihniyete oy vermeyi düşünüyorum ben.
Kim çalışıyorsa ona vereceğim.
Partiye.
Partiye oy vereceğiz.
Kişiye değil partiye oy vereceğiz.
Partiye önem vererek vereceğim.
Biz partiye veriyoruz.
Siyasi düşünce olduğu için partiye vereceğiz.
Adaya oy vereceğim. Artık parti geçti.
Adaya oy vereceğim.
Adaya oy vereceğim.
Çalışana veririz biz.
Hangisi hayırlıysa ona.
Adaya veriyorum.
Valla bana kalsa hiç kimseye vermeyeceğim. <laughs> Kimse oyumu hak etmiyor maalesef.
Biraz etkiledi.
Şimdiki iktidardan memnundum ben bu zamana kadar.
Halk gözünü açtı şu anda.
Ama şimdi kafamda soru işareti oldu.
Hayır, etkilemez, daha artırdı.
Bütün pislikleri çıktı meydana, hem hükümetin hem cemaatin iki tarafından.
Tabii ki insanın kafasını karıştırıyor.
Gezi olaylarını pek dikkate almıyorum.
Yok, benim oyumu etkilemez.
Çamur dizi kalsın.
Bizim oyumuz sabittir.
Ben yine oyumu aynı kişiye vereceğim.
Oyum aynı bildiğim yere.
Değiştirmedi, daha sempati duydum.
Yok, etkilemez. Aynı. Değişmez.
Genelde etkiler ama yerelde etkilemez.
İşsizlik. İşsizlik. İş yok, iş sorunu vardır.
İş bulamadım. Boyacılık yapıyorum.
Su sıkıntısı. Su sıkıntımız var.
En az 10 yıldır Erzurum'da ben parayla su içiyorum.
Altyapı.
Trafik.
Trafik.
Trafik. Otoparklar yok.
Bu metronun bitmemesi.
Ulaşım bence.
Metro.
Özellikle metroda bu daha yapılmadı.
Yine trafik, yine trafik.